Şehrimizde dezavantajlı gruplardan biri olan çocuklar için e, sivil toplum alanında yeterli çalışma olmadığını düşündük. E, bu anlamda çalışan sivil toplum örgütlerine baktığımızda ise tek başlarına yalnız kaldıklarını, birçok alanda eksik kaldıklarını gördük. E, örnek vermek gerekirse basit bir istismar dosyasına sadece Van Barosu Çocuk Hakları Komisyonu ya da İ H D'nin Çocuk Hakları Komisyonu dahil olurken bu çocuklara erişme noktasında ciddi sorunlar yaşıyorduk. Nasıl? Çocuklarla iletişim noktasında pedagog eksiği hissediyorduk mesela. Bu anlamda bir iletişim sağlayamıyorduk. Bu anlamda işte şehirdeki bu anlamda çalışan sağlıkçılar, eğitimciler, hukukçular bir araya gelerek bu ağın daha işlevsel ve çocuklara erişebilirlik noktasında daha net adımlar atılması e, düşüncesiyle bir araya geldik. Keza e, şunu da diyebiliriz mesela, eğitimciler özellikle okuldaki rehberlik hocaları e, bir çocuğu dinlediğinde, bir vakayla karşılaştığında ne yapacaklarını bilemiyorlardı. Bu anlamda mesela Eğitim Sen'in bugün e, bu çocuk ağları, çocuk hakları dayanışma ağında olmasının şöyle bir avantajı var. Artık doğrudan birine ulaşmaktansa bu vakayı ağa bildirerek sonucuna ne yapacağını bilerek hareket edecek. Ve şu, şu hususta belirtmek gerekiyor. Ee, özellikle Van'da şiddetle mücadele ağının kuruluşundan sonra ve Van Kadın Platformu kuruluşundan sonra çalışmalarının çok daha etkin olduğunu gördük. Biraz bu da bize örnek oldu. Van'da bu alanda çalışan, çocuk hakları alanında çalışan kurumlar bir araya gelerek bu ağı kurduk. Hala çalışmalarımız devam ediyor. Başka kurumlara da davetiye göndereceğiz. Şu an itibariyle yedi kurum var. Yani her kuruma gitmedik. Sadece çocuk hakları alanında çalışan kurumlara gittik. Bunların içinde eğitimciler, hukukçular, basına ilişkin dernekler var. yedi kurum, her kurumdan da ikişer temsilci var. Plan ve projelerimiz arasında hem önleyici hem de destekleyici çalışmalar var. Destekleyici e, projelerimiz kapsamında destekleyici anlamda mesela bir vakayla karşılaştığımızda e, anında müdahale e, anlamında destekleyici. Önleyici ise bu da işte e, ailelere yönelik eğitimler, keza çocuklara yönelik eğitimler ya da çocukla temas eden e, öğretmenlere e, ya da işte okuldaki herhangi birine, yani çocukla teması olan e, toplumdaki kesimlere yönelik eğitimler gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Bunun anlamda yerel yönetimlerle de irtibata geçmeyi düşünüyoruz. Ve yine birçok e, sivil toplum örgütüyle de görüştük, siyasi partilerle de görüştük. E, projelerimiz bu anlamda bunlar. E, çocuk hakları gelinen e, aşamada Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi en temel Sözleşme. Birçok devletin taraf olduğu, Türkiye'nin de taraf olduğu bir sözleşme. Bunlar en temel e, haklarda şunu söyleyebiliriz. Çocuğun yaşam hakkı, barınma, güvenli bir gelecek hakkı, eğitim hakkı. Bunları söyleyebiliriz. E, devletin bu anlamda pozitif yükümlülükleri var. E, pozitif yükümlülüklerini yerine getiremediği, eksik kaldığı noktalarda. E, keza yine çekince, bu mesela bu sözleşmenin birçok maddesine çekince koymuş. Bunların başına misal belki coğrafyamızda en etkin e, çocuk hakları noktasında çocukların haklarının ihlal edildiği en etkin nokta ana dilde eğitim hakkını varsayabiliriz. Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi Türkiye taraf olurken bu maddeye çekince koyuyor. Ana dilde eğitim hakkı çocuğun en temel insani haklarından biridir. Van'da şunu görüyoruz. Mesela en basitinden çocuk işçiliği çok yoğun. Keza yine e, aile içi şiddet. Yine toplumda birçok çocuğun e, her anlamda istismara maruz kaldığını görüyoruz. Keza eğitim hakkı anlamında e, dezavantajlı durumda olduğunu görüyoruz Van ilinde. Özellikle kırsal bölgelerde çocukların eğitime erişme noktasında ciddi dezavantajların olduğunu biliyoruz. E, bunları sayabiliriz. E, yine bizim İnsan Hakları Derneği'nin en son e, bir basın açıklaması vardı MESEM'e ilişkin. MESEM bu ara çok ciddi gündemde. Yani orada çok çarpıcı bir şey var. Sadece Ocak iki bin yirmi beş ve Kasım iki bin yirmi beş arasında MESEM kapsamında çalışan çocuk işçilerden seksen beş çocuk hayatını kaybediyor. Yani bu ciddi bir rakamdır. Yani devlet pozitif yükümlülüklerini yerine getiremediği gibi çocuk işçiliğini MESEM adı altında aslında kurumsallaştırıyor. Ve sadece MESEM değil, MESEM adı altında çocuk işçileri sömüren iş yerlerinde bir denetim mekanizması olmadığını görüyoruz. Bu sebeple ciddi bir çocuk ölümleri gerçekleşiyor. MESEM'in Van'da da ciddi anlamda sömürü alanı olduğunu görüyoruz. Keza yine her toplumda olduğu gibi savaş mağduru çocukların, yine göçmen çocuklarının ciddi eğitim hakkı, barınma hakkı, yine sağlıklı bir yaşam sürdürme hakkının ihlal edildiğini, çocukların bunlara erişmekte ciddi zorluklar çektiğini görebiliyoruz. Göçmen çocuklar belki bu anlamda sayılabilir. Yine dezavantajlı çocuklar içerisindeki dezavantajlı gruplardan özel gereksinimli çocuklar, en basitinden yerel yönetimlere bile baktığımızda ya da bugün işte kayyumla yönetilen Büyükşehir Belediyesi'ne baktığımızda yani çocukların kullanabileceği doğru düzgün engelli yolları bile yok. Yani bunların bırakın eğitim alanlarını, bırakın özel gereksinimli çocuklara özel eğitim verilmesini, yani basit bir e, Engelli yolunu bile doğru düzgün yapılmadığını görebiliyoruz. Aslında bir bütünen e, Türkiye'nin yıllardır gelen eğitim müfredatına baktığımızda çocuklar e, evet sadece e, savaş çığırtkanlığından öte e, şuna da maruz kalabiliyor. Militarizm. Yani basit bir e, çok bir örnek vermek gerekirse, bir okul öncesi öğretmeninin bir anekdotunu aktarmak gerekirse, e, bir Mehmetçik bağış kampanyası e, afişini onun okul öncesi sınıfına asmak istemişler. Bu öğrenci de, bu öğretmen de karşı çıkıyor. Diyor ki ben çocuklarımı militarizmden uzak tutmak istiyorum. Yani sevgi dolu bir dünyada büyümeleri gerekiyor ki bu çocukların en temel hakkıdır. Buna karşı çıktığı için öğretmen soruşturmalık oluyor. Yani bugünün ve bugünün ya da Van'daki kayyumun bir politikası değil. Aslında resmi devlet politikası. Devlet pozitif yükümlülüklerini bu anlamda ters işletiyor. Yani bu örnek çok basit bir örnek ve öğretmen soruşturmalık oluyor. O elinde silah olan asker afişini ana sınıfına asmadığı için soruşturmalık oluyor. Ya bu çok geçmiş bir anekdot ama yani çocuklar bu anlamda savaştan, militarizmden uzak bir dünyada sevgi ve barışla büyümesi gerektiğini inanıyorum.